Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle beraber Video Maker uygulaması nasıl kullanılır bunu öğreneceğiz. Öncelikle uygulamaya girelim arkadaşlar. Ben buraya bir video hazırladım. Artı yeniye tıklayarak bir video hazırlıyorsunuz buraya. Eğer parça parça videoları birleştirirseniz videoyu buraya koyduktan sonra bir tanesini şuradaki artıya tıklayıp buradan istediğiniz videoyu ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar diyelim ki videonun yerini değiştireceksiniz yanlış yerde. Şuradaki çizgiye uzunca tıklayarak böyle videoların yerlerini istediğiniz yere değiştirebilirsiniz. Videoya nasıl ses eklerim, nasıl ses kaydı yapalım ya da videonun sesini nasıl ayarlarım, nasıl kapatırım? Bunun gibi soruların cevaplarını şimdi vereceğim arkadaşlar. Videonun sesini tamamen kapatmak için tıklamalısınız arkadaşlar. Ama eğer ki ben videonun sesini kapatmak istemiyorum, yalnızca azaltmak istiyorum diyorsanız şu altta bulunan menüyü sol tarafa kaydırarak hacime tıklayın. Burada böyle videonun hacmini istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde sesin yüksekliğini, alçaklığını ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki ses kaydı yapmak istiyorum ya bir müzik eklemek istiyorum derseniz videonun altında bulunan alttaki o çizgide artı ses ekle butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Ses eklemek istiyorsanız kayıta tıklayıp buradaki mor tuşa bastınız mı otomatik olarak sesiniz kaydolmaya başlayacaktır. Buradaki mor tuşa basmayı unutmayın ama bastığınız zaman burada mavi bir işaret maviye dönecek, burası böyle soluk bir mavi olacak. Müzik eklemek istiyorum diyorsanız seslere tıklayacaksınız. Buradan bir müzik seçip kullana tıklayacaksınız. Bu müziğin sesini düşürmek istiyorum, çok cırlıyor diyorsanız arkadaşlar hacime tıklayacaksınız ve buradan gördüğünüz gibi müziği
Sevgili arkadaşlar, bugünkü videomda sizlerle birlikte
böyle müziği hepten iptal edip ya da çok açabilirsiniz. Yazı eklemek için arkadaşlar T metin yazıyor arkadaşlar burada alttaki menüde. T metine tıklayarak istediğiniz yazıyı yazabilirsiniz arkadaşlar. Mesela Şöyle istediğiniz yazıyı yazabilirsiniz. Sonra da şuradaki tike basarak bunu kaydediyorsunuz. Ama bunu kaydettiğinizde bu yalnızca belli saniyeler arasında oluyor. Şuradaki ok tuşunu tutarak şu turuncunun üstündeki bunu videonun sonuna kadar kaydediyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar yazının rengini değiştirmek istiyorsanız yazının üstüne tıklayıp altta bulunan renk simgesine tıklıyorsunuz. Burada bir sürü renk mevcut. Kaydırdığınız zaman göreceksiniz arkadaşlar. Ve burada opaklık yazıyor. Opaklık demek yazının solukluğunu ayarlamak arkadaşlar. Mesela siyah yapayım ve beyaz kağıdın üstünde size göstereyim. Şöyle simsiyah görünürken opaklığı düşürdüğümde gördüğünüz gibi yazı gittikçe gidiyor. Ve yazının büyüklüğünü değiştirmek için arkadaşlar şuradaki iki taraflı ok var arkadaşlar. Bu oku oynatarak yazının büyüklüğünü, küçüklüğünü, çaprazlığını ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar eğer ki diyorsunuz ben bu yazıyı düz yazmak istemiyorum. Yatay olsun, ne bileyim şekilli olsun. Bunu yapmak için de yazının üstüne tıklayıp AA yazı tipi yazar arkadaşlar altta. Ona tıklayın. Ve buradan istediğinizi seçin. Mesela şunu seçin, yazı ona döner. Yani burada yazan örneklerden birini seçtiğiniz zaman direkt döner. Ve şuradaki tike tıklayarak çıkın arkadaşlar. Daha sonra eğer ki çıkartma ekleyeceksiniz mesela ben bir gülücük eklemek istiyorum videoma. Altta bulunan çıkartmaya tıklayarak buradan seçiyorsunuz arkadaşlar eklemek istediğiniz çıkartmayı. Ekleme anında yazı gidiyor. Şüphelenmeyin, yazınız gitmeyecek. Eklemeyi bitirdikten sonra yazınız geri gelecek. Çıkartmayı ekleyeceksiniz ve tike tıklayacaksınız arkadaşlar. Aynı şekilde bunu da yazıyı abone olun yazısını yaptığımız gibi videonun sonuna kadar uzatmanız gerekiyor. Yoksa yalnızca belli bir süresinde kalır. Diyelim ki arkadaşlar videonun bir yeri bozuk çıktı. Yanlış çekim var. Bunu nasıl düzelteceğiz? O yanlış çekim arasını nasıl sileceğiz? Alttaki bu video çizgisine tıklıyoruz arkadaşlar. Yanlış yerin başlangıç yerine geliyoruz ve alttan böyle tıklıyoruz. Ve yanlışın bitiş yerine kadar gelip bir daha böyle tıklıyoruz. Ve burada bir ara oluştu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çizgiler çıktı. Bu ortadaki kısma tıklayıp sile tıkladığımız zaman arkadaşlar videonun o ortası gitti. Gördüğünüz gibi o ara artık yok.
Bu şekilde videonun ortasından istediğiniz yeri kesebilirsiniz arkadaşlar. Bir saniyenin altında olmaması şartıyla. Peki arkadaşlar, video geçişlerini nasıl eklerim? Nasıl video geçişi yaparım derseniz şöyle göstereyim arkadaşlar. Video geçişi yapmak için şuradaki yatay çizgilere tıklayacaksınız.
7 eş parçaya nasıl bölünür?
Ve buradan istediğiniz bir şeyi seçeceksiniz. Burada bir sürü var. Bazıları pro üyelik istiyor, paralı. Buradan herhangi birini seçeceksiniz arkadaşlar.
7 eş.
Gördüğünüz gibi şimdi ilerlettiğim zaman videonun geçişi değişti arkadaşlar. Aynı geçişi hepsini yapmak istiyorsanız bir daha yan çizgiye tıklayıp şu sol alttaki iki oka tıklayıp hepsine başvura tıklayacaksınız arkadaşlar. Ve tüm video atlama yerleri bu hale gelmiş oluyor. Diyelim ki arkadaşlar bu videoyu hızlandırmak istiyorsunuz. Ne bileyim, normalde yavaş çektiniz ama videoyu kesmek istemiyorsunuz ancak hızlandırmak istiyorsunuz. Burada hıza tıklıyoruz arkadaşlar. Bu programda 100x'e kadar ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Mesela ben 4x diyelim arkadaşlar. Okeyliyoruz. Ve 4x hızında bir videomuz olmuş oluyor. Ve ama şöyle bir sıkıntımız var. Hızı ayarladığımızda yalnızca bir parça videoyu yapmış olabilir. O yüzden hızı ayarladıktan sonra sol alttaki iki tike basarak hepsine başvura basalım ve tüm videolara uygulasın arkadaşlar bunu. Ve arkadaşlar diyelim ki videonuz büyük bir video. Olmasını istemediğiniz yerler var. Mesela videonun üst tarafında bir şeyin görünmemesi lazım. Mesela şu yanda bir pergel görünüyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi o pergeli oradan kaldıracağım arkadaşlar. Videonun üstüne tıklıyoruz. Videonun üstüne tıkladıktan sonra üstüne tıkladık arkadaşlar. Şu altta bir ek bir yer açılıyor. Orayı kaydırıyoruz arkadaşlar. Kesipe tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman videoyu kesmiş oluyoruz arkadaşlar. Bakın mesela isterseniz şöyle küçük bir yerini, büyük bir yerini kesiyoruz arkadaşlar videoyu ve gördüğünüz gibi şu an belirginleştireyim biraz daha kestiğim yeri mesela. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar belli bir yerden sonra artık pergel orada görünmüyor. Videoyu kestim arkadaşlar. Bunun süreye hiçbir etkisi yok. Sadece videoyu küçültüp büyütüyor. Mesela döndür var arkadaşlar. Videoyu bu şekilde döndürebiliyorsunuz. Eğer ki ters çekim yaptıysanız yani döndürle işinizi halledebilirsiniz. Ters çeviri var arkadaşlar. Sağdakileri sola, soldakileri sağa alıyor.
Ve şu an arkadaşlar YouTube için video yapmak için aslında çoğu şeyi öğrenmiş bulunmaktasınız bu programda. Şu an profesyonelleşmiş bir durumdasınız. Daha da ileri gitmek istiyorsunuz. Ne bileyim, fotoğrafınızın baloncuklu olmasını istiyorsunuz, güllü olmasını istiyorsunuz. Burada filtreye tıklıyorsunuz. Mesela filtre ile fotoğrafın açıklığını, rengini değiştiriyorsunuz. Burada beğendiğiniz filtreyi seçip yine hepsine başvura tıklayıp bu filtreyi uygulamış oluyorsunuz. Ama siz mesela efekt eklemek istiyorsunuz. Baloncuk efektleri olsun istiyorsunuz videonuzda. Efekti tıkladıktan sonra burada istediğiniz efektin üstüne uzunca tıkladığınızda videonun ilerlediği sürece tıkladığınız sürece istediğiniz efekti eklemiş oluyor. Tıklamayı bıraktığınız zaman efekti eklemeyi de durdurmuş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde de videonuza efektinizi eklemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar anlatabileceğim bir şey kalmadı galiba. Son olarak arka plan var arkadaşlar. Arka plan dediğimiz şey YouTube videosu için istiyorsunuz mesela. Ama kameranızın çekim megapikseli değişik olduğu için YouTube'a koyduğunuz zaman videoyu yan taraflarda siyahlıklar, ne bileyim beyazlıklar, bulanıklıklar çıkabiliyor. Bunu önlemek için buradan şuradaki YouTube simgesine tıklayarak tam YouTube'a sığdırabilirsiniz veya hiçbir çerçeveye tıklayabilirsiniz. Ama bence bununla hiç oynamayın, fotoğrafı, videonun kalitesini bozabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Lütfen kanalıma göz atıp abone olursanız, videolarımı da beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Şu anda gelişme aşamasındayım. O yüzden şu an içeriklerimi fazla bulamıyorum. Bana destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, evde kalın arkadaşlar.